Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta yeni grafik ayarlarını oyun içerisinde nasıl yapabileceğinizi, güncel grafik ayarlarını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Kendi grafik ayarlarımı ve oyun içi kullandığım kodları sizlere burada paylaşacağım. Bunları Discord kanalımda da bulabilirsiniz. Ben bu videonun altına hepsini teker teker de yazacağım. Tabii ki Discord bu aralar sıkıntılı olduğu için giriş yapamayan arkadaşlar için burada paylaşacağım. Nasıl kullanacağınızı, nasıl kodları yapıştıracağınızı detaylı bir şekilde burada sizlere göstereceğim. Daha fazla konuyu uzatmadan hemen videoya geçiş yapalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayalım. Hemen geçiş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta kendi kullanmış olduğum güncel grafik ayarlarını ve oyun içerisinde kullanabileceğiniz konsol komutlarını sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Etap etap ilerleyeceğiz. Gösterecek olacağım bazı şeyler var. Onları da anlatacağım. İlk olarak ayarlar kısmına geldiğimizde arkadaşlar FPS ile ilgili sıkıntı yapan şeyleri ve yapmayanları göstereceğim. Görüş alanı oyun içerisindeki sizin bakış açınızdaki 90 derece ve 70 derece olmak üzere alanınızı genişletiyor. Bunun FPS'te herhangi bir sıkıntı, problemi yok. Yani FPS'i etkileyen bir şey yok. Bunların da yok. Hasar göstergesinin de yok arkadaşlar. Pusulanın da. Ancak bunların ne işe yaradığını da sizlere açık bir şekilde göstereceğim. Burada arkadaşlar bina ön izleme göstergesi dediği şey siz yapı yaparken veya takım arkadaşınız yapı yaparken yapıları görmenizi sağlayacak. Bu FPS'i az da olsa etkiliyor. Bunu kapalı şekilde kullanabilirsiniz. Bunu kapatmayı unutmayın eğer ki sisteminizde bir sıkıntı varsa. Onun dışında bunlar açık kalabilir. Bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. Çıplaklık ve sansüre gelirsek arkadaşlar onu da göstereceğim. Ve tabii ki elektrikle ilgili yeni gelen güncellemede oklar vardı. Bunlar da herhangi bir şekilde FPS'i etkilemiyor. Onun da bilgisini buradan vereyim. Onlara kapalı tutabilirsiniz, açıkta tutabilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Tabii ki diğer güncellememize hemen şöyle iç çamaşırla ilgili şunu şöyle üstümüzden alalım. Görmüş olduğunuz gibi üstümüzde normal iç çamaşırı var. Bu da FPS'i tabii ki de etkilemiyor. Ancak görüntü olarak sadece şöyle piksel piksel yapıyor. Yani herhangi bir FPS'te bir bağlantısı yok. Yani onu açık da kullanabilirsiniz. Piksel de kullanabilirsiniz. Normal iç çamaşırı şeklinde de. Tabelaları kesinlikle kapatın. Çünkü bazı arkadaşlar bayağı büyük büyük bir tabela kullandıkları için çoğunlukla FPS'i bayağı bir etkiliyor. Onun dışında tabii ki de kötü anlamlı yazılarda yazdıkları için siz kapalı yaptığınızda tabelalarla ilgili bir şey kapatmış oluyorsunuz. Kanları göstermekte herhangi bir FPS'i etkilemiyor arkadaşlar. Sadece görüş açınızdaki ya da mermi yediğinizde ya da rakibinize vurduğunuzdaki efekti. Burada önemli olan yıkım parçacıkları. Şimdi arkadaşlar burada normalde o kapalıdır. Ben şöyle bir yapı yapacağım. Bir dakika şunları bir hemen devre dışı bırakayım. Evet, şuradan saman yapımızı göstereceğim. Şu an normal olarak bütün yıkım parçacıkları açık. Bunu kapattığınızda FPS açısından ve oyun içerisindeki görünüş açısından nasıl bir dezavantajı ve avantajı olduğunu sizlere göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir yapı yapalım. Şimdi bu yapı normalde sizde 2000 ise bu yapıları sadece bu ahşap için demiyorum arkadaşlar. Diğer yapılarda da geçerli. Olası bir şekilde 2000 ise siz bunun yıkılış, yani yıkılma efektini göreceksiniz. En yukarıdan en aşağıya kadar. Bakın şimdi ben bunu kırdığımda bütün hepsi bu şekilde. Şu an bu normal bir saman olduğu için arka tarafı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ancak diğer büyük yapılarda ise bu problem daha da sıkıntı olabiliyor. Özellikle taş ve metallerde, çünkü efektif olarak direkt önünüzü kapatabiliyor. Ancak bunu sıfır yaptığınızda üst kattaki yapılar direkt duruyor. Sadece alt kattaki yapı kırılıyor görmüş olduğunuz gibi ve saniye olarak daha hızlı bir şekilde gidiyor. Bu da sizin oyun içerisindeki raid'de ya da raid savunmasında rakipten önce daha hızlı onu görmenizi sağlayabilir. Onun dışında arkadaşlar diğer kodlarımızı hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım. Buradan hemen aşağıya geçelim. Yapım efektlerini size kalmış. O da arkadaşlar bir şey yükseltirken eski sistemdeki biliyorsunuz sadece şöyle hemen yapıyordu. Ancak bunu açık yaptığınızda da şöyle bir efekt giriyor. Yani çok FPS etkilemese de yani etkilediği yerlerin olduğunu da düşünüyorum. Çok büyük yapılarda çok sıkıntılar çıkartacağını düşündüğüm için bunu kapalı olarak da kullanabilirsiniz. Size 1 FPS civarı 1-2 FPS kazandırabilir. Eskisi gibi direkt koyup yaptığınızda da zaten direkt bu şekilde de yapabiliyorsunuz. RGB arkadaşlar, bunu kesinlikle kapatın. Benim kullandığım bu arada <laughs> RGB değil. O yüzden hani açıp kapattığım için gözükmeyecek. Parlaklık bu oyun içerisindeki bir şey. Yani arkadaşlar bunu kesinlikle kapalı tutun. Çünkü özellikle hatta şuradan şöyle göstereyim. RGB yazdım, bir dakika. LED bar olması lazım da şu elektrik kısmındaydı büyük bir ihtimal. Şöyle bakacağım. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunu kullanan klanlar oluyor çoğunlukla ya da itemi varsa. Kullanıcı arayüzü arkadaşlar, bunun FPS ile ilgili bir şey yok. Bunu sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tabii ki emojiler çok çok etkilediğini düşünmüyorum bu arada. Burada sizler istediğiniz gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada da herhangi bir şey yok. Kontrollerde de bakalım şöyle. Ya burada da sizi etkileyecek bir şey yok arkadaşlar. Burayı da kendinize göre. Evet, şurada sökme hızı, deniz araç, bunları sıfır yapın. Olabildiğince hızlı tepki vermez. Ben 1920'ye 1080 kullanıyorum. Çoğunlukla video çektiğim için bu görüntü ayarlarını. FPS sınırı sonda. Grafik de aynı şekilde arkadaşlar. Normalde ortada değil, yüksekte veya çok yüksekte oynuyorum. Ama videoda daha akıcı olması için şu an mesela orta ayarlarda, ancak sizlerin görmüş olduğu gibi çok çok iyi.
Çizim ölçeği 1 arkadaşlar. Gölge kalitesi 1. Basamak yok. Benim kullanmış olduğum grafik ayarları bu şekilde. Discord kanalımda da mevcut. Eğer Discord'a giremeyen arkadaşlar varsa sizler de buraya kendinize göre yapabilirsiniz. Görüntü efektleri de bu şekilde arkadaşlar. Ben özellikle büyük yapılarda ya da video çektiğim için çok ufak detaylar benim hoşuma gittiği için mesela bunları açtığınızda dağlar falan aşırı derecede keskinliği gidiyor. Normal böyle sanki düz boyayla yapılmış. Hatta şöyle bir açayım sizler için. Bakın ne kadar fark ediyor. Ya bunları kapattığınızda da tam tersi sanki daha iyi oluyor. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum artık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Keskinleştirme bende her zaman açıktır. Bunlar zaten sizler de kendi şeyinize göre ayarlayabilirsiniz. FPS açısından ben 32 GB RAM, 3050 var. Şurada zaten bunların FPS ile ilgili bir şeyi yok arkadaşlar. Bu zaten biliyorsunuz yeni geldi. Envanter açıkken hareket edemiyorsunuz. Kapalıyken istediğiniz gibi. Mesela şu an hareket edemiyorum. Ancak bu da sizi hareket etmenizi sağlıyor. Deneyselde tabii ki FPS ile ilgili güzel şeyler var. Ben de arkadaşlar bu şekilde bunları siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunu açmayı unutmayın. Sunuculara daha hızlı bağlanmanızı sağlıyor. Kısmi olan optimize edilmiş yükleme. Onun dışında bu grafik ayarları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi önemli olan kodlarımıza geçelim. Daha çok Discord kanalımda mevcut ancak ben burada sizlere video çekme gereği duydum ki son dönemlerde biliyorsunuz Discord'a girişler biraz sıkıntılı olduğu için orada bazı arkadaşlar bulamıyor, giremiyor. Ben de burada sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar tabii ki de güncel kodlarımızdan bahsetmek istiyorum. Burada sizlere gösterebileceğim temiz bir FPS almanız için ve temiz bir kod kullanmanız için şunlar arkadaşlar, bunları yazdığınızda şu görmüş olduğunuz kodları, bunlar sizin temiz bir FPS almanızı rahatlıkla sağlayacaktır. Bunları tabii ki ben yorumlarda belirteceğim arkadaşlar. Siz oradan da alabilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz 3 kodu. Hatta şunu da şöyle yapıştırayım. Bu kodlar arkadaşlar sizin oyun içi yazılacak kodlar ve bu sizin oyun içerisindeki temiz FPS almanızı fazlasıyla ihtiyacınızı görecektir. Şu an bunlar bende yazılı. Şu an ben bunları yazdığım için şu an bu şekilde gözüküyor. Siz yazdığınızda eğer hiç yazmadıysanız aradaki farkı fazlasıyla da göreceksiniz. Şöyle tekrar yerimize gelelim. Diğer bir kodlarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Bakın bu yazmış olduğum kod çok çok iyi. Bunlar oyun içerisindeki bazı yerlerde özellikle de CPU kullanımında arkadaşlar destekliyor. İşlemcideki yükü az da olsa hafifletiyor. Bu da sizi fazlasıyla oyun içerisindeki FPS açısından sizi rahata kavuşturuyor. Bu kodları da yazabilirsiniz. Diğer bir kodlarımıza geçmek istiyorum hemen. Tabii ki de Hemen şöyle bakıyorum. Bu arada arkadaşlar kodların çoğusu zaten Discord kanalında olduğu için ben oradan sadece sizlere aktarma yapıyorum. Evet, bu kodu da yazabilirsiniz. Bu kodumuz da gayet güzel bir kod. O da arkadaşlar su altındaki balıkları ve boş nesneleri siliyor. Yani deniz içerisinde bir FPS düşüklüğü yaşıyorsanız bu kodu kesinlikle kullanın. Bu da arkadaşlar deniz içerisindeki balıklar, boş şeyleri siliyor. Normal bir boş deniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabii ki büyük köpek balıklarını görebiliyorsunuz. Sadece diğer balıklardan bahsediyorum. Bu da diğer bir kodumuzdu. Hemen hızlı bir şekilde diğer kodlardan sizlere buraya aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bunu yazdığınızda da ise tam tersi şu görmüş olduğunuz gibi. Bunu arkadaşlar işlemciniz 32 GB RAM üstü ise bunu bu şekilde yapıştırıyorsunuz. RAM'i kullanırken Rust'a öncelik tanıyor. Yani tabii ki arka arayüzde bir işlem yaptığınızda bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ancak Rust her zaman daha çok önceliği oluyor. Bunu yazdım görmüş olduğunuz gibi. Şimdiki yazdığım kod ise arkadaşlar alt tuşa bastığınızda hızlı bir şekilde kafanızı ön tarafa çevirmenizi sağlıyor. Ben bunları yorumda karşılarına tek tek paylaşacağım. Bu görmüş olduğunuz yazdığım kod ise arkadaşlar uzak taraftaki nesneleri net bir şekilde görmeniz. Yani minikopterle gidiyorsunuz, bir anda önünüze spawn oluyor. Ancak bu kodu yazdığınızda görmüş olduğunuz gibi 8 hatta 10-20 kare sonrasını rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu anki yazmış olduğum kod ile. Onun dışında sizlere gösterebileceğim diğer kodlardan. Evet arkadaşlar, şu yazmış olduğum kod ise arkadaşlar deniz içerisindeki değil o, bir dakika, bu hangisiydi? Evet, bu arkadaşlar normal fight içerisinde mermi veya ok ile fight attığınızda rakibinize vurduysanız bu şekilde bir, bak şu an vuramadım. Vurduğumda tık diye ses geliyor. Eğer vurursanız bu ses gelecek, yani hit sesi gelecek. Vuramadıysanız normal ses gelecek. Ancak oyundaki son güncellemelerden attığınız her ok rakibe değdiği sürece hit gelecek arkadaşlar. Onu belirteyim. Bu kodu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şöyle küçük bir test yapmak istiyorum hedef tahtasında. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi ben vurduğumda hitler bu şekilde hemen hissediliyor. Bunu bu şekilde yazdığınızda fight esnasında rakibe vurdunuz mu vurmadınız mı artık rahat bir şekilde anlayabileceksiniz. Bu da diğer bir kodumuzdu. Bunu da hızlı bir şekilde sizlere aktardım. Onun dışında arkadaşlar FPS ile ilgili tabii ki çok çok farklı güncellemeler gelecek. Bu ay gelmedi ama diğer ay envanterle ilgili. Evet, bu son yazdığım kodlar ise arkadaşlar denizle ilgili bir kod. Bunu da yazdığınızda ise deniz içerisindeki boş dalgaları komple kapatarak normal düz bir denize görüntüsünü sağlıyor. Yani arkadaşlar denize girdiğinizde artık dalga yerine normal eski tip denize geçiyorsunuz. Bu kodları kullanabilir. FPS açısından artış da sağlayabilir. Hiç etki de etmeyebilir. Şimdi FPS sadece oyun içi kodlarla değil arkadaşlar. Güncel driver ya da oyun dışındaki bilgisayar güncellemeleri bile artık FPS'i fazlasıyla etkiliyor. Yani ben bu kodları yazdım ama hiçbir etki etmedi diyecek arkadaşlar da olacak. Ya da yazdım etki etti diyecek arkadaşlar da olacak. Onun dışında biliyorsunuz ki Rust her gün hatta her dakika bile bazen küçük update'lerle FPS'inizi yükseltebilir, daha da kötü yapabilir. O sebepten arkadaşlar video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.